Herkese merhaba, ben Şenol. ARK Ozone Lost Island'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Böyle gidip geliyordum hani bugün çeksem mi bunu, çünkü araya biraz vakit sokasım var. Fikirlerden biri Minecraft'ta Island haritası da oynamak da abi birkaç bölümde kurtarmayacak bunu. Başladım, bayağı uzun seri yapman lazım. Yani Arkçılara da bir nevi söz verdik ki yani <laughs> Arkçı, bazı Arkçılar Ark dışında hiçbir şey izlemez hiçbir şekilde. Onun için Ark'ı düzenli ben atayım. Yani ya diğer seri mesela şu an Seven Day bakalım ne kadar gidiyor. Onun yerine Minecraft'ta Island belki olabilir ama hem burada Ark oynayıp hem de Island oynamak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bakacağız. Sonuç olarak <sighs> dün açtık değil mi bu videoyu paylaşmama göre? Tabii dün canlı yayın açtık. Canlı yayında ne yapalım ne edelim muhabbeti farkındayım. Omegacılar bir miktar bastırdı ama bir o kadar belki daha fazlası da Omega istemiyor. Çünkü fazla da zaman geçmedi. Şöyle karar kıldık. Bir miktar daha başka mod veya modlarla gidip ondan sonra Omega'ya başlayacağız. Omega çünkü başladı mı yüz bölüm altı ay gidiyor maşallah. İki günde bir atınca abi hakikaten altı ay gidiyor. Yani yüz bölüm ne abi? Belki daha bile fazla olur. Öyle deniliyor. Modlar liste burada. Discontinue bunun devam ettirmiyorlar. Ama bayağı bir oranda yapılmış. Bunun dışında bir birkaç tane daha mod fikri var. Arıza çıkartırsa uzun dönemde, çok uzun çünkü test etme şansım olmadı haliyle bu kadar kısa sürede. Dedim birlikte test edelim. İnsanlar hem size de izleyecek bir şeyler olur. Arkçılar çünkü başka bir şey izlemiyor tekrardan. <laughs> Hayırlısı ya. Her şey çok güzel olacak. Modda. Ee, ARK Ozone. Onun dışındaki modların hemen hemen hepsi bir öncekinde de vardı. Bayağı paket oldu artık bunlar benim için. Bir iki tane daha öneri olursa ikinci, üçüncü bölümden ekleyebilirim. Yorumlara yazarsınız. Lost Island haritasında bir nevi karar kıldık. Bundan sonrakini büyük ihtimalle de Crystal Island'da yapacağız. Sıralamayı o şekilde hallettik. Bütün ayarlarımın hepsini sildim, resetledim. Bütün şeyler falan standart. Yani şöyle gördüğünüz üzere. Sadece ben karakterimin şeylerini arttırdım bir miktar. on x server. Server derken single play işte. on x yaptım. Levelleri falan hepsini birlikte test edeceğiz. Dediğim gibi vaktim olmadı. Çünkü gündüz yayın yaptım. Akşamı Kick'te yayın yaptım. Gece de bunun videosunu çekiyorum. Ve yorumları çok detaylı girmeden teşekkürlerimi dediğim, çünkü bir önceki serinin bir nevi finaliydi. Yanına da final yazmadım ama endgame başlığı yani. Ve thumbnail'ı bir önceki oynadığımız Prometheus'tan bu arada. Google'a yazdım, bu çıktı. Ulan dedim tamam işte. Çat oradan Google'dan kendi resmimi, aha crash. Kendi resmimi alıp oynamıştım. İşin acıklı kısmı ben buna bir sefer de girdim ha. Yani girdim server'a. Karakteri falan oluşturdum. Yanlış anlaşılmasın. Yani işte denemedim değil, o kadar denedim.
Lanet olsun. Neyse, teşekkürlerimi hızlıca ediyorum. Shine Savex yirmi için teşekkürler. Ege Nadir Akan yüz on lira için teşekkürler. Mami Ataseven yirmi lira için sağ ol. Cemal Can Aydoğan yirmi lira için teşekkürler. Burak Can yüz lira için teşekkürler. Emir Özkaya yirmi lira için teşekkürler. Tulpariki yirmi lira için teşekkürler. Zafer Gündüz yüz lira için teşekkürler. Kesenize bereket. Çok sağ olun. Bu yorumları okuduk. Bu yorumları canlı yayında da okuduk zaten. Genel olarak Omega olsun ve Omega olmasın. <laughs> Gidip geliyor çoğu. <laughs> Şimdilik olmasın ama ileride olsun. Nasıl? Ortasını bulacaksın abi. Siyasetçiye döndük. Yok tövbe de. Tövbe de. Her şey çok güzel olacak. Bazı şeyleri gerçekten anlayamıyorum. Yani mesela bak birebir aynı şey. Aynı modlar, aynı ayarlar, en ufak bir şey değiştirmedim. İlkinde crash verdi, ikincide vermedi. Yani sanki huyu suyu var oğlum ya. Bilgisayarın veya oyunun, programların. Ya birebir hiçbir şey değiştirmeden. Yani yaptığımız delilik normalde bak. Birebir aynı şeyi yapıp farklı sonuç beklemek delilik. Deliliğin anlamı bu yani. Aynı şeyi tekrar yapıp farklı sonuç beklemeye delilik denir. Ama burada işe yarıyor. <laughs> Yoksa hepimiz deli miyiz? Bilmiyorum. Lost Island. Burada canlandım. Nedir durum? Kuleye mi gidelim? Nereye gidelim? Hiçbir fikrim yok. Hoş, reset gerekebilir. <laughs> En azından Magic Crystal elementler çıkıyor ya. Bir öncekinde çıkmamıştı ya. Lanet olasıcalar. Bu işler de iyice abarttı ya. Şuraya bakar mısınız abi? Oyuna girdiği zaman ne kadar şey veriyor. Dediğim gibi bütün ayarları resetlediğim için bunu soranlar oluyor. Onun için araya da sokayım dedim. Ee, bir dakika neredeydi? <laughs> Give default survival items. Buyurun. Bu kadar. Buna basıyorsun. Bir daha canlandığında bunları vermiyor. Bu kadar. Şimdi istemiyorum. Çıplaklık mıplaklık hiç gerek yok. Modun kendi zavazingoları vardır. Bu arada başlangıçta hemen amelelik yaparken genel olarak insanlara modu en azından mod sayfasından öğrendiğim kadarıyla oradan tarif edeyim. Tier tier yani standart Ark modlarından diyebiliriz. Standart dışı olan tier seçimi diyebiliriz. Yani tier speed olarak tier poison, tier harvest, tier power şeklinde ilk başta tier'lar var. Yani böyle kademe kademe gitmek yerine her standarta yakın her bir şey için, her bir iş için, yani bayıltmak için poison koymuş. İşte harvest için direkt harvest koymuş. Speed için, hız için speed koymuş. Speed'in güzel taraflarından bir tanesi mesela. Burada onu değişik yapmışlar. Fall damage falan da yok. Onlardan bir tane bulsam fena olmaz.
Power'da da mesela güç fazla değil, defans fazla. Yani farklı şeyler. Bu da ilk başlangıçtakiler. Bunlarla birlikte alfa öldürüp alfalardan aldığın itemlarla D N A vesaireyle galiba e, alfa oluşturuyorsun. Sonra e, T R Prime var, T R Destroy var, T R Chief var, T R Savage var, T R Ultimate var, T R Elite var, T R Lord var şeklinde bosslara kadar gidiyor yani bu. Gidiyor da gidiyor. Hani ne kadar ne oranda sağlam çalışıyor bilmiyorum. Çünkü yıldız olarak beş üzerinden dört vermişler. Tek kullandığım nokta o. Ama bu denli hani insanların hoşuna gidebilecek bu tarz mod bu var. Anunnaki'yi başka biri yenilemiş. O da mesela gözüme takıldı ama onda çok fazla sorun var. Belki bundan sonra ona bile şettirebilirim. Fena olmaz. Yani ona özellikle takıldım ama çok sorun varmış ya. Dolmaya da o kadar sorun. Statlar. Gördüğünüz üzere. Moment dört buçuk geliyor. Fortitude onu arttırmadım galiba. Ağırlık yüz yüz geliyor. Ee, oksijen iki yüz geliyor. Health yirmi, stamina yirmi. Durum bu. Şimdilik craft'a da vermedim değil mi? Bütün reset dediğim için de hmm. Hallederiz, hallederiz. Bu ilginç. Smithy beş thatch'le başta yapılabilecek bir şey. O ne be? Böyle bir şey. Bu modla alakalı herhalde değil mi? Muhtemelen. Ve pickaxe'lar koymuş buraya. Oğlum nereden bulayım selamünaleyküm essence'leri ben? Elite Stone, Elite Essence, Alpha Essence, Alpha Stone Pick yanına Prime Essence koyarsan. İlginç tabii ki onlar şu an yalan. <laughs> Ee, oh. Oğlum bunları elde edemeyiz değil mi başta ya? Sanmıyorum. Pek kafama yatmadı o iş yani. Balta kazmaları var da. Kıyafetleri de var. Hmm. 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 Bakacağız. Hazır üstümde yapabildiklerimden varsa hemen bir tane yapıştırırım onlardan. Allah'ım sabah kadın programlarını izler gibiyim. Üstünde kalp var herifin. Kalbin yok olmasını gidiyorum. Bana ne adamların aşk hikayesinden. Şundan iki tane yapmayı yine unuttum değil mi ben? Evet. Allah canını almaya. Reusable'dan şundan iki tane yapıyorsun. Peş peşe atıp atıp duruyorsun. Taktik bir öncekinde öğrenmiştim onu. Daha önce de duymuştum galiba da. Direkt eline geliyor. İyi oluyor. Yoksa bire basman gerekiyor sürekli. Damage çıkması gerekmiyor mu? Damage açmamışımdır ya. Herhalde. Dediğim gibi bütün ayarları... Save dosyasını siliyorsun abi. Bütün ayarlar resetleniyor. Allah ne verdiyse sildim. Yeni bir tür çıkartmış olabilirim.
Kirpi kaplumbağa. Maşallah verdi oğlum. Kaç defa vuracağım? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Tamam, damage'ı açtım. Yine bir crash daha yedim. O fix oldu galiba. Şimdi bunu görmek lazım abi. Şunu bak on vurdum mesela az önce. Tam germesem çok daha az vuruyor. Gerersem ok mu oğlum bu? Allah'ını seversen. Yani bak gerdiğim zaman altmış bire kadar çıktı lan. Şöyle biraz daha tutayım, bir şey değişiyor mu? Yok artık. Ciddi. Uh-oh. Yani tam da hala altmış iki. Ha, ikiniz aynı cinsiyetsiniz. Oğlum biraz açık fikirli olun. Yani aynı cinsiyetsiniz diye birbirinizden destek alamayacak mısınız? Ha? Ha sonunda öleceksin. Ben ölmeyeyim de oğlum. Şimdi bunlar ne vuracak, ne olacak, ne bitecek onu da bilmiyorum. Bir tane de havaya. Nereye kadar gidiyor? Oğlum ölmeyeyim lan. <laughs> Ölmem herhalde değil mi ya tek mızrağı? Belli de olmaz ha. Deneyeyim mi? Hı? Çok fena kaşınıyorum. Headshot yiyip geberip gidiyormuşum. Lütfen. Kıyafetim var. Yani neden bir şey olsun ki? Çok fena merak ettim. Acayip kaşınıyorum. Gerdik. Fırlattık. Dönüyor. İçimden geçti herhalde değil mi? Bariz içimden geçiyor canım. Bariz içimden geçiyor. Merhaba. Rare Flower oldu canım. Görürsem söylerim. Yok değil mi lan Rare Flower falan? <laughs> Yani ne alakası var? Ulan şimdi jeton düştü. Allah canını almaya ya. Bu arkadaş şey ya. Nerede o? Görebilirsem. Açmadım mı oğlum ben onu? Şunu açtım. Simiti. Ben mi göremiyorum abi? Vallahi göremiyorum. O zaman o değil ki bu. Bu ne şimdi abi? Structure. Şununla karıştırdım pardon. O, o değil. Tamam tamam tamam. O, o farklı, bu farklı. Bana şu an bu lazım. Ama onun yanına da tonla malzeme lazım. Çünkü base olarak baktığın zaman hani şunu yapacaktım. Aklımda bu vardı bu sefer hani şey olsun diye de. Öncelikle metali zaten yapamam kafadan. Hadi diğerlerini topladık. Taş balta kazmayla. Metali yapamam. Onu geç.
Şöyle bir şey. Can only be crafted smithy diyor. Yani iki bin sekiz yüz odun, beş yüz fiber, altı yüz doksan. Hmm, ne kadar var? Fiber var da oduna ihtiyacımız var. Bunca yıldan sonra bile hala denizden su içme fikri. Ya ki burası doğal ortam değil zaten hani. Handmade, man-made nasıl denir o? İnsan yapımı da değil, insan, insan yapımı diye geçiyor. İnsan yapımı denen insanlar değil mi ya? Bu deneyi yapanlar insan oluyor tabii. İnsanımsı. Öyle bir şey. Sonuç olarak denizden su içmek acayip. Sonra teknik olarak içerideki balıkların hepsi tatlı su balığı. Megalodon tatlı su balığı. Olur. Oğlum hepsi birbirinden çirkin bunların da ya. Hazırdan hemen kondurayım dedim. Gece gece uğraşmayayım diye ama çok çirkinler ya. Viking bunu yapmıştık bir öncekine. Tam da demir eritmeden zaten başka şansım yok. İlla şimdi bu bugünlük, bu bölümlük, bu şimdilik bu olsun. Olsun olsun. Bunu yerden alabiliyoruz galiba. Ee, bu işte ya. Çıt çıt çıt. Yapıştır abi. Gerisini ver bana. Teşekkürler. Oğlum sen benim kısmetim misin? Ne, nesin sen tam olarak? Bolamda vardı. De neyle bayıltacağım? Hayır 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 hayır. Allah'ım. Standart geyik Jurassic Park'a çevirdiniz lan burayı. on bir vuruyorum heriflere. Hala kalp var bunda. Oğlum öbürleri ölü değil mi ya? Burada bayılan mı var ki? Niye kalp vardı hala onda? En azından evi kaybetme şansım yok ya. Çünkü acıkmaya da başladım. Şöyle bir kamp ateşimizi de kuralım. Evimizi hızlı. Hmm, şöyle. Evi yapıştır. Kamp ateşini yapıştır. Et de var. Odun da var. He? Fena değil ya. Tatlı ev. Yani gayet, gayet şirinimsi. Düşük tiyarda modun herhangi bir forcu falan yok. Bunlardan modun forcu falan olabilir ama şu anlık belli ki buradan gidiyoruz. Tamam, iyi güzel. Bunları yerleştirdik. Şimdi bize ne lazım? Doğal olarak demir lazım. Hemen de dibimde action çıktı. Yalnız Trike Raptor'u bayağı suya indirdi. Ağzını burnunu kırıyor. Kaç level acaba lan o? Of. Oo, belki de ağzını burnunu kırmadı, emin değilim. Senin levelin Nasıl ya? yüz kırk beş level. Anam. Benimle alakan yok değil mi kanki? Senin için tuttum. yüz kırk beş level de fena değil ha. Ha. Ee, bir miktar narkom vardı galiba da çürük et yok ki. Evet, şöyle bir arrow bakınca da ilginç bir şeyler var burada ama bunlar yine düşük seviye. Düşük seviyede kendi başımızın çaresine bakacağız belli ki ya. Öyle gözüküyor. Ve simiti de tamamdır. Zaten üzerimde vardı birkaç tane metal. Onları erittim. Oradan simitiyi de çıkarttık. Ha, sıkıntım oraya sokamıyorsun ha. Olur, sokma. Sorun değil. Üstü başı buraya yığabilirim. En azından bunlarla uğraşmam gerekmeyecek. Maşallah her şeyin bir eliti var, alfası var, primal'ı var. Var da var yani. Tamam da onları da görme görmedim bu arada hiçbir şey. Hoş, çok bir yere de gitmedim ya. Kazmam da tamamdır. En azından bir şey görürsem kapabilirim. Üst baş tamamdır. Bir miktar yemek tamamdır. He. Ha, şey yapaydım ya, dur dur dur. Yatak hep unutuyorum abi. Fix şaşmaz yani. Personal grave içinde kaç tane gerekiyor? sekiz tane. Sen, lan semantic paste açmadım. Ya sözde şey modu var. Açılmadı. Niyeyse. Ee, Engram modu var. Niye çalışmadı anlamadım. Ah, yirmi beş tane yapı var. Yatağımız şöyle manzaralı olsun. Hı? Olur. Personal grave. Hop. Bunu da koydum mu? En azından durumu kurtarırız. Sıkıntı olursa. İlk hedefimiz kristal herhalde. Hiç hatırlamıyorum nerede. Bir yerde güzel bir şey. Yani acelem olmadığı sürece tabii ki. Tekrar tekrar keşfediyorum. Levelimiz yeter mi bizim ya? Yetti. Resmi işe yarayacağından değil de eldiveni kullanalım. Belki lazım olur. Bu arada Crash'ta farklı bir şey yapmadım muhabbeti. Ee, en son tekrar kaçıncı Crash yedim emin değilim. Alt tab'da sıkıntı yaratıyor. Öyle söyleyeyim kısacası. Hoş, benim bazı durumlarda alt tab yapmam şart. Ama en azından size yapmamanızı tavsiye edebilirim. <laughs> Yani mecbur kalmadığınız sürece.
Burada bir şey var mıydı? Örümcek ağı falan. Hiç hatırlamıyorum ya. Yalnız buraya kadar da çıktım. Bir tane de metal, bir tane kristal bir şey. Yani şuraya bir iki bir şey koyar adam ya. Abi nasıl hiçbir şey yok burada? Ayıptır vallahi ayıptır. Ya, ya meraktan ya öyle derler ya hani. Bunlara bir şey yapılmıyor mu? Yok. Hiçbirine dokunulmuyor. Şimdi meşaleyi alıp gidebilir miyim? Bana meşale lazım. Değil mi? Bana, bana bir lazım lazım. Reusable. Ver bakalım. Dürbün yerine koyarız. Yalnız bunların hiçbiri gerçek taş bile değil. Tahmin ediyorum yıkıntı gibi bir şey diye düşünmüşler. Buranın dekoru için yapılmış. Şimdi bir burası var. Yukarı çıkan. Rapunzel'i kurtaracağız herhalde. Gidiyor da gidiyor. Hiç mob namına da bir şey yok. Örümcek beklersin buradan ama. Ne oluyor ya? Kla- klavyemden mi oluyor? Bir yere mi takılıyorum? Ondan emin olamadım. Yok. E öbür taraf nereye çıkıyordu acaba? Fena merak ettim şimdi onu. Oğlum hiçbir şey yok mu lan harbiden burada? Muhtemelen aynı tepkileri daha önce de vermişimdir. Şimdi en aşağı ineceğim. Diğer merdiven de beni büyük ihtimalle buraya çıkartacak. Birebir aynı nokta. Şimdi bir buradan var. Yok, sadece oradan var çıkış abi. O nasıl oluyor? Aşağıda bir tane daha merdiven vardı. Yukarı doğru gidiyordu. Göstereyim. O kadar da uzun süren bir iniş çıkış değil ya. Özellikle bir tehlike beklemeyince direkt shift'le yardırabiliyorsun. Bak. Burası yukarı çıkıyor. Bayağı oturak moturak. Bunlar açılmıyor. Bunların hiçbirine vurulmuyor. Denedim ya. Bu da iç... Aa, yok, buradan çıkış yok. Abi de bu taraftan aşağı iniş var. Merhaba. Aa, hatırladım lan ben burayı. Burası mağara asıl. Değil mi? Zehirliyor muydu bu? Ne yapıyordu? Oğlum suyum da yok. Canım gitmiyor. Belki demir bulurum. Demir, kristal bir şey. Veyahut da bela mı bulurum?
Bu ne ya? Ha, burası uçurum. Hatırladım. Hatırladım bunu. Buradan da mağaraya mı giriyoruz? Muhtemelen. Selamünaleyküm de çok yanlış yapıyorum ama neyse. Heyecan olsun. Hayırlı bayramlar bu arada. Ah. Şu an onlarla hiç uğraşamam. Çünkü meşale elime aldığım an aha da böyle. Hani bir şey de gösteremiyorum. Yalnız hocam bir tane bir taş demir bir şey. Demir ya, bir demir ya. Sevabına bir demir ya. Nerede benim ev? Gözükmüyor bile. Girişte olsa olurdu. Devamında olacağını sanmıyorum. Ben gidiyorum. İşim var, gücüm var. Daha ilk bölümden mağara mı yapacağım ya? Korktuğumdan değil, yanlış anlaşılmasın. Susuzluktan gebereceğim abi. Harbiden girsem mağaraya yalan olacaktı. Yalnız umarım modlu hayvanlar az çıkıyordur ama çıkıyordur. Hala görmedim çünkü. Evet, iğrenç bir baba esprisi geliyor. Ee, bu haritanın, en azından bu bölgenin sorunu ne biliyor musunuz? Demir eksikliği var. Siz de yapın çocuk, siz de yapın baba esprisi kardeşim. Allah Allah. Bazı iyi tarafları da olacak bu işin. Az çıkıyor diyebilirim ya, yine de dayanamadım en son, hani fiziksel olarak görmek istiyordum da. Tonla speed megalodon var. Manyak mısın nesin? Ama yani insanlara en kötü <laughs> listeden de olsa göstereyim diyorum yani. Bir şey bulamadım. Ee, Alfa Sarko, Alfa Manta, Alfa Megalodon, içi Broodmother. Hala dışarıda mı dolanıyor bunlar? İyi, o kadarını da beklemiyordum ya. Sık sık reset atarım zaten ya. Muhtemelen her bölüm başı. Yani bir önceki bölümden aklımızda bir şey kalmazsa falan. <laughs> Zaten üç küsür oldu. Ben daha demir bulamadım. Yeni plan. En azından belli oranda durumu kurtarır. Abi resource haritasını açtım, gittim gösterdiği yere, en azından yakınımda gidebildiğim yerlere. Orada da yoklar ya. Yani saçma bir şekilde yoklar. En azından şunlar falan da kırılabiliyor. Belli oranda da metal veriyor. En azından baltamı, kazmamı, mızrağı, crossbow falan onları halledecek kadar metal bulayım şimdilik. Uçan bir şeyler alır. Ona göre şey ettiririm. Sıkıntı dürbün için kristali sudan halledemiyorsun. Deniz çok tatlı gözüküyor ama. Bunda ekstra açıktı galiba değil mi deniz? Temiz temiz gıcır gıcır gözüküyor. Ama etrafta çok vuramadığın taş var. Şuna bak. Demir değil mi abi bu? Bana bayağı demirmiş gibi geliyor. Ama değil galiba. Ne haber kanki? Seni bağlayayım. Oha, yüz kırk level mi? Al o zaman. Vallahi yüz kırk yüz kırk. Senden daha fazla vuruyorum yani.
Bir deriden falan sorun yaşamadım ya hemen. Kaplumbağayla falan halledebildim. Yemekten sıkıntı yok. Cementing vesaire de halledebildim. Ona da şükür. Ee, hocam şöyle şöyle desen işimi görür herhalde bunlar ya, o kadarı. Kurtarır durumu. Et tabii çürütmek için şu işimizi görür ya, bu sefer bunu kullanak. Yanlış bilmiyorsam bu da tarla muhabbetin değil mi? Bir türlü nasip olmamıştı bunu kullanmak. Şöyle dekor mahiyetinde dursun burada. Kırarlar büyük ihtimalle de. Kırılana kadar. Hatta çok fazla burada et var yani. Ne yapacak o kadar eti o yani? Kim pişirecek onu? Al babacığım. Ne alaka lan? Oha, direkt şeyi de yapıyor. Ben üzerimde daha iyi yapıyorum. yirmi beş tane birden. Vallahi bugün beklediğimden daha az iş yaptım. Ama yapacak bir şey yok. Elden bu kadar geliyor. Vakit bu kadar. Yani son saniyeye soktum. Biraz da benim hatam. Bugünü es geçebilirdim. Sağlık olsun. Bir sonrakine ama ee, Speed Argent çok mantıklı geliyor bana. Niyeyse. Yani bayağı bir işi görür. Dur bakayım. Speed ama şu anki haliyle ne var? Hoş. Reset atarsam bir önemi de yok ama. Level olarak bakarsan Megalodon'unuza bu neymiş ya? Pelagornis. Çok daha az health'i var bunların. Hmm. Hmm. Ee, Baryonyx, Pelago. Başka da bir şey yok ki oğlum. Speed. Speed aslında bayağı bir şey yalnız. Alfa'da kaç tane var, liste bitmedi maşallah. Her şeyin alfası var. Alfa toplu herhalde. Aha, Lord Broodmother. <laughs> Lord Broodmother çok komik olmuş. Lord Dragon, Lord Megapithecus, Lord of the Desert Manticore. Ee, Lordlar, Poison'lar, Power'lar, Prime'lar maşallah. Bayağı Prime sokmuşlar. Speed'ler. E onun dışındakiler burada çıkmıyor mu acaba bu şekilde? He, Prime. Tamam, Prime'a baktık. Lord'lara baktık. Poison'lara baktık. E, ekstra aradakiler Harvest. Harvest ne var? Anki var. Castroides var. Doedicurus var. Mamut var. Megapithecus var. Hepsi mantıklı aslında. Gayet mantıklı. Peki şöyle bakarsak yok. yüz level Castroides.
Hmm, Argent tutsa işte bunları al götür. Mamut on beşte var, Allah canını almaya. Hocam reset vallahi bir, bir sonraki bölüme reset atmış olurum. Rahatlıkla hallederiz. Heh? Gay- gayet mantıklı. Bu seferki böyle olsun. Hani base'imizi kurduk. Ee, demirle birlikte en azından balta kazma her şeyi halletmiş olduk. Çürük et, bir miktarda beri, bolamız falan da var. En kötü bu sahilden bir tane pitarayla yürür gider kovalarız. Koş speed çok hızlıysa statlara hiç dokunmadım onun için. Çünkü speed var mesela, ben hızla dokunsam speed'de sıkıntı olabilir diye hiçbir şeye dokunmadım. Tamamen basic. Ona göre sonradan ayarlayabiliriz. Eğer istediğiniz varsa yan mod olarak bilmiyorum bunun yanına ne eklenebilir. Aslında var bir tane daha mutasyonlu şeyler üzerine, onu da eklesem mi diye de düşünüyorum. Bakarız, yorumlarda yazarsınız. Böylelikle bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmese basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.